Herkese kankalar diyarından merhabalar arkadaşlar. Ben Efe. Niye bağırıyorum? Zaten ses çok çıkıyor. Şimdi sizinle arkadaşlar Slenderman oynayacağız. Şimdi kurtu gördüğümde bakın ne yapıyorum. Ne tepkiler veriyorum. Oyunun sesi açık. Evet arkadaşlar, Slenderman'dayız. Kurt dostum gel de bir konuşak ya. Kurt kanka neredesin ya? Bir sohbet edek, çay içek, kahve içek, kola içek. Arkadaşlar evet. Bu arada Slender videolarını ben çekmeyeceğim. Ne? Evet arkadaşlar, Slender oynarken ben kağıt toplamayacağım. Haberiniz olsun. Kağıt toplamayacağım. Arkadaşlar kurt yanımda. %100 eminim kurt yanımda. Arkadaşlar bu video küfürlü olabilir. Duyuyorum, ikinci duyuru. Gördüğünüz gibi daha demin kutunun içine girdim. Çok güzel. Hadi ya. Of ya, sinir oldum arkadaşlar ya. Herkes şimdi arkana bak arkana bak diyorsunuzdur ama bakmayacağım. Zaman kaybı. Ses geliyorsa kuş sesi, vurma sesi falan, pardon. Kuş sesi gelebilir çünkü hemen yanımda kuşlar var. Kurt, kankiş, tontişim, ne yapıyorsun? Tontiş. Tontiş ne yapıyorsun? Kurt neredesin? Tontişim benim neredesin? Tontişim benim neredesin ya? Bebişim benim. Aşkım benim. <laughs> Neredesin ya?
Ha, kurt geldi mi beyler? Yok, gelmemiş. Arkamda kurt var. Dutchman koş. Sıkıldım. Arkadaşlar Slenderman oynamak böyle bir şey.
Tabii korkmuyorsunuz.
Aynen tabii korkmuyorsanız. Aa, kurt sen misin kanka? Yok kanka, sen değilsin. Ya ben bir anda Slenderman gördüm. Gerçi Slenderman olamaz da. What the fuck?
Alttan sonra tadı çok kötü.
The fuck? Alamadım. Nasıl aldığınızı bilmiyorum çünkü. Arkadaşlar ben ne yapıyorum bilmiyorum. Ağacın etrafında dönüyorum. Has, kapı çalıyor. Kaldım burada. İmdat!
Balkonda oturuyorlar, o yüzden balkona geç geç geç.
Uzaktan algılıyor biliyor musun? Ses. What? Ha, canım sıkıldı. Kapa. Kapa. Aç. Kapı aç. Kapı aç, kapı aç, kapı aç. Ya of beyler, sıkılıyorsunuz pardon. Kanka ne yapıyorsun? Böyle üzgün ama çay içemedik onunla ya. Ben de çok isterim çay içmeyi. Kanka ya eriş gibi çıktın yani önümüze. Video küfürlü dedik ama çıkmadı la küfür. Bir kere çıktı ama.
Arkadaşlar bu video ölene kadar devam etmeyecek. Öl bit, öl bit, öl bit devam edecek. Öldüm diyelim, videoyu bitireceğim. Korkudan oyunu kapayabilirim. Kanka öldüm. Öldüm. Hayırlısı arkadaşlar. Her neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Bana her yerden ulaşabilirsiniz. Bakın kaç dakika olmuş. Aha 7 dakika olmuş, güzel. Bana her yerden ulaşabilirsiniz ya. Ayıptır ya. Her neyse, abone olmayı unutmayın. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Her neyse, bitireyim.